Saadet Partisi Alanya İlçe Teşkilatı Haftalık Yönetim Kurulu toplantısını bugün yaptı.
Olması ya da elektrik borcunu ödeyememek duruma düşmesinin sebebi ne?
Saadet Partisi İlçe Başkanı Sinan Aktaş, Saadet Partisi'nin Alanya Belediye Başkanlığı ve Alanya Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığı süresinin devam ettiğini belirterek müracaat edecek vatandaşları beklediklerini kaydetti.
Bildiğiniz gibi yerel seçim yaklaşıyor. Tabii Saadet Partisi olarak gerek Alanya Belediye Başkanlığı noktasında gerek de Alanya Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığı noktasında hala sürecimiz devam ediyor. Bununla alakalı olarak Alanya'mızdan aday adaylığı noktasında müracaat edecek kardeşlerimizi bekliyoruz. Sürecimiz hala devam ediyor. Bu konuda yol kapanmış değil. Ancak şu ana kadar iki tane aday adayımız söz konusu. Bu iki tane aday adayımızın dosyalarını genel merkezimize ulaştırdık. Henüz bir kesinleşmiş genel merkezimizin onayladığı bir netice ortada yok. Bu bakımdan sürecimiz devam ediyor.
2014 yerel seçimleri yaklaştıkça hazır halde bekleyen birçok yatırımın ihale edildiğini kaydeden Aktaş, iyi ki seçimler var diyoruz. Seçimler olmasa bir şeylerin ucundan tutulup yapılmayacak diye konuştu.
Seçim yaklaşıyor dedik. Seçim yaklaşınca atıl halde bekleyen birçok yatırımlar yavaş yavaş ihale edildi. Müteahhite teslim edildi. İşte 300 günde bitecek. İşte Akdağ yolunu açtık falan gibi bir takım söylemler, bir takım yatırımlarla alakalı açıklamalar devam ediyor. Tabii iyi ki seçim var diyoruz. Seçim olmasa herhalde bir şeylerin ucundan tutup bir şeyler yapılmaya çalışılmayacak. Yıllardır obayı göl basmıyordu. Bölge hastanesine göl bastı, göl haline geldi. Aylardır boş durup ama iktidar partisi bugünlerde bölge hastanesini ihale ettik. Devir teslimini yapacağız, seneye de bitecek demeye başladılar. Tabii seçimin yaklaşması hasebiyle. Diğer taraftan Akdağ yolu seçim münasebetiyle iyi kötü toprak da olsa açıldı, istediğimiz genişlikte olmasa da. Diğer taraftan yıllardır projesi çizilmiş bekleyen gençlik merkezinin ihalesinin yapıldığı, müteahhite tesliminin yakın zamanda yapılacağı ve 300 günde biteceği konusunda iktidar partisi bir açıklama yaptı. İnşallah 300 günde biter, bölge hastanesinin akıbetini gençlik merkezi de uğramaz diyoruz. Ama bunun yanında SGK binası ile alakalı otogarın oradaki herhangi bir açıklama, herhangi bir şey duymadık. Hızlı trenle alakalı sağ olsun AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Menderes Türel böyle bir projemiz yok diyerek kestirdi attı. Seçim öncesinde böyle de bir açıklama yaptı. Yine havaalanı pistinin uzatılmasıyla alakalı hiçbir gelişme yok. İkinci pist yapılacak mı yapılmayacak mı bir gelişme yok.
AKP İlçe Başkanı Hüseyin Güney'in tarımsal sulama faturalarıyla dün yaptığı açıklamayı değerlendiren Aktaş, bunu sözde müjde olarak niteliyorlar. Zaten üreticiyi AK Parti bu hale getirmedi mi yorumunu yaptı.
Diğer taraftan geçtiğimiz gün AK Parti İlçe Başkanı Sayın Hüseyin Güney bir açıklama yaptı. Elektrik borcu olan Elektrik borcu birikmiş olan çiftçilerimizin efendim birikmiş olan borçlarının ana parasını tek kalemde ödedikleri takdirde faizlerinin silineceği noktasında sözde müjde gibi bir haber verdi. Ve bunun yanında icraya düşmüş olanları da dışarıda tuttu. Yani adam icralıksa parasını ödemek istese dahi bu şeye girmiyor, kategoriye girmiyor. Kesinlikle ödeyemeyecek, icra takibi devam edecek. Şimdi burada sanki müjde gibi verilmiş ama çiftçinin elektrik borcunun ödemesi, faizinin affedilmesi konusu. Ancak çiftçi neden icraya düştü bu 11 sene içerisinde tek başına iktidarda olan AK Parti döneminde 11 senede neden icralık duruma düştü? Neden elektrik borcunu düşük tarifede ödemesine rağmen ödeyemez duruma düştü, faize düştü? Bunun izah edilmesi ve açıklanması lazım. Bu bir müjde değil, bu çiftçinin AK Parti iktidarında perişan olduğu, elektriğini dahi ödeyemez duruma düştüğünün açık bir göstergesidir.